Seviye on yedideyiz. Bir doğru parçası, bir doğru ve bir nokta verilmiş. Bizden istenen şu yukarıda görülüyor. Doğru parçasıyla aynı uzunluğa sahip O merkezli kirişi içeren çemberi çizmemiz. Yani şuradaki kirişin uzunluğu verilen doğru parçasının uzunluğuna eşit olacak. Bu uzunluğu benim şu doğru üzerinde göstermem için pergel özelliğini kullanmaya çalışsam, mesela buna tıkladım. Tabii bunu yarıçap olarak alıyor. Yani burada çizdiğimde bu sefer daha geniş iki katı olan bir uzunluk elde edebiliyorum. Veya E ile şu noktayı birleştirdiğimde şu uzunluk aslında A B uzunluğun ile aynı ama O merkezli F'den geçen bir çember istiyorsam şu doğru parçasının tam ortada yer alması gerekiyor ki çember o iki noktadan da geçsin. Çünkü kirişi merkezle birleştirdiğinde birbirine dik oluyor ve tam orta noktasından kesiyor idi. Oka tıklıyorum ve şu çemberi biraz kenara alıyorum. Şimdi dik doğru aracını aldım. Şu doğruya tıkladım. O'ya tıkladım. İşte doğru parçasının orta noktasının burası olması lazım. Noktayı belirleyelim. O zaman şuranın orta noktasını belirlemem gerekiyor. Bunu çokça yaptık. F merkezli E'den geçen, E merkezli F'den geçen çizdik. Şu noktaları birleştirdiğimde orta noktayı elde ediyorum. Noktayı da belirleyelim. İşte orta noktam burası. Şimdi bunu tekrar geriye alalım. Şu noktayı belirlemiştik. Evet, noktayı buraya almış olduk. Şimdi çember aracını seçiyorum. Noktama tıklıyorum. Ve şunlardan birine tıkladığımda aradığım çemberi çizmiş oluyorum. O merkezli ve kiriş olarak A B uzunluğuna eşit bir kirişi barındıran çemberi çizmiş oldum. Şimdi farklı bir şekilde yapalım. Kaydırarak yaptık bunu. Kaydırmadan da yapabiliriz. Şekli sıfırladım. Bu sefer orta noktayı direkt şu A B üzerinde bulmak istiyorum. Yani herhangi bir kaydırma yapmayacağım. A merkezli B'den geçen, B merkezli A'dan geçen daha önce defalarca yaptığımız işlemi yaparak kesişim noktalarını birleştirerek ne elde ettim ben? Orta noktayı elde etmiş oldum. Yine O'dan geçen dikimizi, verilen doğruya dik O'dan geçen dikmemizi de çizdik. Pergele geçtim. G'ye tıkladım. B'ye tıkladım. Bakın yarı çap artık G B. Pergelimi bu kadar açmış oldum. Ve çap A B oluyor. Çünkü G orta noktası. Dolayısıyla ben tam şuraya çemberimi çizdiğimde aslında burada A B doğru parçasına eşit I J doğru parçasını çizmiş oldum. Hiçbir kaydırma yapmadık. O'ya tıkladım. İster I'ya ister J'ye tıklayarak istediğim çemberi çizebilirim.